Teşekkür ederim. Bugün davanın yüz yetmiş iki, bugün evlatlarımın toprağa verilişinin yüz yetmiş ikinci günü. Davanın da altıncı günü bugün. Ee, sanık ifadeleri tamamlandı, müşteki ifadeleri alınıyor. <clears throat> Sabahtan katılamadım çünkü atmosferi, o atmosferi diğer e, mağdur ailelerinin yakarışını e, e, duymak çok ağır gelecekti. Az önce e, eşimin yanında da e, düşüncelerimi söyleyemem diye, çünkü o da altı tane evladı, e, şey, sekiz tane evladı şehit veren bir anne. Onun şeyi benden daha ağır. Bugün içeride e, şikayette bulundum. Kısa bir konuşma yaptım ve çıktım. Şimdi doğru, mecliste e, bu yangın faciası ile ilgili bir komisyon kuruldu. Türkiye'de e, meclis komisyonlarının herhangi bir e, müeyyidesi olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama yine de bunu çok önemli buluyorum şu anlamda. Biz netice itibariyle e, canlarımızı kaybettik. Kaybettiğimiz canlar geri gelmez. Ama e, tüm canlar bizim için kıymetli. İnşallah bu komisyon e, etraflı bir şekilde, e, yani neticeye tesir edecek bir şekilde tüm e, sonuçları, tüm olayın mağdurlarını, e, müsebbiplerini, e, gerekli e, bu olayda payı olanları, olduğunu düşünenleri dinler, e, ciddi bir soruşturma yapar. Ve netice itibariyle bunun sonucunda oluşacak raporda İnşallah e, bundan sonraki olaylar açısından bir ışık tutar. Ama şunu belirtmek istiyorum. Doğru, komisyon başkanı e, ilk gün e, buraya geldiğini duydum. Yanında da Bolu Milletvekili e, Yüksel Coşkunyürek Bey varmış herhalde. Varmış diyorum. E, çünkü e, Bolu'ya gelen komisyon başkanı ve Yüksel Coşkunyürek Bey'in e, burada başsağlığı dilemesi gereken ve ziyaret etmesi gereken ilk insan bendim. Bu yangında e, ben sekiz evladımı kaybettim. Yani yetmiş sekiz canın sekizi e, benim evladım. Tüm ailemi toprağa verdim. E, netice itibariyle benimle görüşme ihtiyacı hissetmediler. Belki yoğunlardı. Onu bir kusur olarak söylemiyorum ama tespit anlamında söylüyorum. Neticede geri döndüler. E, bugüne kadar komisyona çağrılmadım. E, tabii orada nasıl bir işleyiş var onu bilemiyorum. Birkaç mağdur ailesinin komisyona çağrıldığını duydum. Ama e, takdir edersiniz ki eğer mağdur aileleri komisyonda dinlenecekse burada dinlenmesi gereken birinci sıradaki şahıs benim. Benden daha e, büyük can kaybı olan, benden daha büyük bu anlamda acısı olan, tabii tüm acılar kıymetli, acısı olan e, bir şahıs yok. E, ayrıca otuz beş yıllık avukatım, mesleğim icabı da bu hususu e, dile getirebilecek olan, bu hadiseyi e, onlara ifade edebilecek olan şahsın ben olduğunu düşünüyorum. Ama bugüne kadar beni komisyona ne hikmetse çağırmadılar. E, ben çağrılmayı bekliyorum. E, bu eğer duruşmalardan sonra da rutin seyri içerisinde birkaç gün içerisinde bana bu hususta bir tebliğ gelmezse bizzat kendim komisyona müracaat ederek dinlenme talebinde bulunacağım. Şimdi burada enteresan olan başka bir husus var. Bu komisyonun üyesi bu AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek Bey. Bugüne kadar Yüksel Coşkunyürek Bey komisyonun üyesi olmasına rağmen bugüne kadar Yüksel Coşkunyürek Bey benimle herhangi bir temasa geçmedi. Yüksel Coşkunyürek Bey'in evladı, evlatlarının bir tanesiyle benim arkada resmini gördüğümüz evladım e, arkadaştı. E, ben e, Yüksel Coşkunyürek'i e, AK Parti'nin kuruluşundan bu yana, yani yirmi küsur yıldan beri tanırım. Kendisine abi diye hürmet ederim. Bir talebim olmaz. Yani kendisine bugüne kadar Yüksel abi şunu istiyorum diye bir taleple asla gitmedim. Hayatım boyunca hiçbir siyasiye hiçbir taleple gitmedim. Bunu Bolu'da olan arkadaşlar bilirler. Benim e, herhangi bir şekilde bir siyasiye gidip de bir, bir talebim olmadı. Olmaz. E, netice itibariyle e, Yüksel Coşkunyürek Bey benim yirmi küsur yıldan beri abi dediğim bir insan. E, dünya görüşü olarak yakın olduğumuz. E, şimdi bu e, dava ile ilgili bir video çektiğimiz için, e, yani bir e, dava ile ilgili bir e, kanaat belirttiğim için çok siyasi bölümüne işin girmek arzu etmiyorum. Ama e, şunu belirtmeden geçersem tarihe not düşme anlamında kendime de haksızlık yapmış olurum. Yüksel Coşkunyürek il başkanı iken buraya o dönemde gelen AK Parti Genel Başkanı'na e, <laughs> Yüksel Coşkunyürek'in bir e, şey töreninde konuşmayı hazırlayan adamım ben. Yani e, Yüksel Coşkunyürek Bey'e il başkanı olarak konuşma metnini hazırlayıp eline verecek kadar yakınım ben Yüksel Coşkunyürek'e. Şimdi e, meselenin siyasi yönünü bir kenara bırakıyorum, insani yönü olarak. Artık çok hassas olunca insanlar biraz, ben biraz insani yönü daha ön plana çıkarıyorum. E, çünkü siyasi e, hadisede bir takım mülahazalar olabilir. Yani yanlış anlaşılmaya sebebiyetler olabilir. Bu hadise başka yönlere çekilebilir. Bu konuda çok hassasım, asla çekilmesini arzu etmiyorum. E, meselenin yalnızca hukuki seyri içerisinde gitmesini ve gerçek suçluların, suçun şahsiliğine inanıyorum. Gerçek suçluların adalet önüne çıkarılmasını talep ediyorum. Talebim bu kadar masum ve net. Yüksel Coşkunyürek Bey e, bugüne kadar e, işte taziye e, bakanlarla birlikte herhalde zannediyorum onları ya da AK Parti'den üst düzey bir yönetici gelince birkaç kere e, ayaküstü e, görüştük. Ama bir kere bir kere ya hanımını alıp da Hanımını alıp da bir kere e, bu kadar kardeşlik hukukumuz var. Bir kere gelip de tek başına hanımıyla birlikte ya da ana hanımı alamadı, hanımının işi vardı. Ben bunu hanımını alıp derken aile anlamında söylüyorum, olmadı. Bir kere beni arayıp da Yüksel'cim yanına gelmek istiyorum, seninle konuşmak istiyorum, acını paylaşmak istiyorum demedi. Ya şimdi ee, demedi. Daha vahimini söyleyeyim mi? Bakın bugün altıncı günde girildi. Dün itibariyle bugün göremedim ama beş günden beri ee, bir AK Partili olarak bunu söylemek zorundayım. Kendisiyle mücadele ettiğim, AK Parti adına kendisine hakaret ettiğim, kendisine belki küfür derecesine çok ağır eleştirilerde bulunduğum e, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Türkay Bey her gün buraya geldi. Çok ismini çok ismini unuttum. Türkay Türker Ateş Bey, çok özür dilerim kendisinden ismini unuttum.
Türker Ateş.
Türker Ateş Bey buraya geldi. Hiçbir hukukum yok, hiçbir samimiyetim yok. Ee, hiçbir aile yakınlığım yok. Hiçbir dünya kesişmem yok. Buraya geldi beş gün böyle. Her gün yanıma gelip, her fırsatta yanıma gelip sarılıp Yüksel abi yapacağımız bir şey var mı dedi. Bu önemli midir? İnsani olarak önemli. Siyasi olarak önemli midir? Hiç önemli değil benim için. Buraya siyasi olarak kim gelmiş, kim gitmiş benim için hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Ama ya sen komisyonun üyesisin. Benim yirmi küsur yıldan beri abimsin. Burada sen olacaksın ya. Neredesin Yüksel Coşkunyürek? Neredesin? Nasıl bundan daha ehemmiyetli ve önemli bir işim var? Ya ben bunlara, bunların tomuna merhametsiz yürek diyorum. Tomuna merhametsiz yürek diyorum. Bu merhametsiz yürek. yüz yetmiş iki gün olmuş. Şu yüz yetmiş iki günde bir kere beni arayıp, bir kere arayıp, bir kere arayıp samimi bir şekilde evde misin, büroda mısın, seni görmek istiyorum diye yanıma gelmemiş. Yani e, Allah'a havale ediyorum. E, netice itibariyle dediğim gibi evladımla evladı da arkadaş. Anlatabiliyor muyum? Bir kere gelmemiş. Hani böyle şeyler gibi, çok affedersin, e, tabiri çok şey yapmak istemiyorum ama hani e, şey, şeylerin arkasında tintin e, işte genel başkanın, işte genel başkan yardımcılarının, bakanlar geldiğinin arkasında ben varım şeklinde gözüküp sonra giden bir adam. Şeyle, şey bölümünde e, beni e, şeyimin dışında olduğu için, e, kolumun dışında olduğu için e, gelinimin, kıymetli gelinim Sena'nın e, annesi ve babasıyla olan yakınlığını da e, şey yapmak istemiyorum. E, yani burada deklar etmek istemiyorum. Onlar e, şey yaparlar. Netice itibariyle e, ha, kamuoyu bunu bilsin. Kamuoyu bunu bilsin. Netice itibariyle kamuoyu bunu bilsin ki e, bizim e, daha e, nitelikli insanlarla, nitelikli insanların bizi temsil etmesiyle ilgili noktada hassas e, davransın anlamında söylüyorum. Bunu asla siyasi olarak söylemiyorum. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben kesinlikle yargıya inanıyorum. Bu yargılama sonunda netice itibariyle bu e, merhametsizlerin, bu e, katil şebekesinin, organize katil şebekesinin, e, çünkü e, yani davayı takip ettiğiniz zaman yakın olarak değil, vicdan sahibi bir insan olarak tahammül etmek mümkün değil, öyle midir?
Doğru.
Yani siz izlediğiniz zaman bir basın mensubu olarak, bir baba olarak anlatabiliyor muyum? Yüreğiniz dayanmıyor, doğru mudur? Yani şapır şapır dökülen bir sistemle karşı karşıyayız. Bir yanda dört kişilik e, parayı Allah bilmiş bir e, katil şebekesinin başındaki bir aile, sağ tarafında e, olayı tespit edip daha sonra örtbas eden, e, niçin örtbas ettiklerini hala söylemeyen ama mutlaka ortaya çıkacaktır. Bir menfaat karşılığı mı, bir baskı sebebiyle bir belediye şey a, a, e, grubu. Hemen sol tarafında e, tamamen e, niteliksiz, e, ne yaptığını bilmeyen, anlatabiliyor muyum? Bulunduğu makamın ağırlığını bilmeyen, çünkü başındaki, içeride de belirttim, Sırrı Köstereli denilen vatandaş orman mühendisi. Ne anlar e, İl Özel İdaresi Sekreterliğinden. Şimdi ben bir soruyorum, bakın ülkenin geldi. Bunu bu kimler buraya getirdi? Anlatayım, hangi torpille geldiler? Şimdi getirenlerin yürekleri sızlıyor mudur bilemiyorum. Şimdi burada netice itibariyle bir grubunda İl Özel İdaresi'nin çürümüş sistemi, arkasında vahamet arz eden, ya böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar yani denetime geliyor. Turizm Bakanlığı personeli denetime geliyor. Gazelle Otel'de yiyip içip kalıyorlar. Gazelle Otel'in e, müdürü şoförlük yapıp götürüyor. Sonra buldukları noksanlar e, ya arkadaşlar alay eder gibi e, halıyı değiştirin. Tuvaletlerden koku geliyor. Tuvaletlere üç dört tane şey alın, e, koku şeyi alın. E, işte e, üç tane madde bulmuşlar. E, diğeri de e, sakat engelli şeyinde ikide üç.
Engelli katını bir aşağı indir.
Ya dalga mı geçiyorsun? Ben şeyinde bir e, inanmıyorum. E, yani şeye de inanmıyorum. E, gördüklerine, odaları gezdiklerine falan filan da inanmıyorum. <laughs> Şey ya, ben diyor ki en sonunda belediyenin e, çalışanı diyor ki ben yirmi sekizinde gittim diyor buraya. yirmi sekizi cumartesi günü denk geliyor. Kapalı. Anlatayım, daha sonra tarihi yanlış atmışımdır diyor. Müdürün haberi yok. Şimdi bu evrak önüne gelen belediye e, başkan yardımcısı ben bilmiyorum diyor. E, böylesine çürümüş bir sistem. Yani tam bir cinayet şebekesi. Bu cinayet şebekesi maalesef bizim evlatlarımıza denk geldi. E, adaletin yerine geleceğine inancım tam. Benim ayrıca ayrıca e, bugün güçlü olup e, ben bunlardan tabii hükümetin üst düzeyinin e, tabii sistem içerisinde şimdi o kadar memleketin o kadar ciddi meseleleri var ki.
Gazze bir yandan yanıyor. Türkiye'den başka buna sahip çıkan bir ülke yok. Anlatabiliyor muyum? Ülke hala e, Cumhurbaşkanı e, bir yandan Gazze'de. Öbür taraftan e, Allah gani gani rahmet eylesin. on iki askerimiz e, pisi pisine demek istemiyorum ama yani e, çok ihmal ve tedbirsizden şehit oluyor. Öbür tarafta bakıyorsunuz ülke çok ciddi bir e, barış süreci içerisinde. Çok önemli buluyorum. Barış süreci içerisinde. Çok onu da çok önemli buluyorum. E, bu arada e, yani çok severdim kendisini. E, Sırrı Süreyya Önder'e de Allah'tan gani gani rahmet diliyorum.